Herkese selam dostlar, ben Muhammed. E, Forager'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bir dakika. Tamam. E, şuradan bir web şey var, webcam diyorum ya. E, kronometreyi başlattım arkadaşlar. En son ne yaptım hatırlamıyorum arkadaşlar. E, ondan dolayı bir bakacağız neler yaptık neler yapmadık. Hiçbir şeyi vallahi hatırlamıyorum. Şimdi ama şey yapmak istiyorum ya açıkçası. Şu müzeye bayağıdır gitmiyorduk. Belki müzedeki malzemeleri falan toplamış, toplamış olabiliriz. Ondan dolayı bir oraya gitmek lazım. Ee, bir gidelim oraya. Ama oraya gitmeden önce şu her taraf şey olmuş bir. Dolmuş da. Abi sen ne ağaçmışsın be kardeşim be. Heh. Tamam. Şu elemanı da bir keselim de rahatlayalım. Selam tavuk. Bana yumurtanı ver sonra öl. Şu harbi müziğe girelim. Neler istiyordu benden hatırlamıyorum. Çiftçilikte bakalım tamamlayabildiğim bir şey var mı? Yok da yumurtaları versek iyi olur. Yumurtam yok gerçi yanımda. Biber yok. Tamam. Madencilikte bir şey var mı tamamlayabileceğim? Ben taşları tamamlamıştım sanki, öyle hatırlıyorum ama niye hala gözüküyor burada? Neyse ya, ben müzeye falan şu an tamamlayamayacağım vallahi. <laughs> Hiç şey yapamayacağım şu an müzeyle. Oğlum her şey yeşil lan. Çok güzel değil mi? Bakayım bir, bir şey, bir ada falan alabiliyor muyum ya? Ada falan alabiliyorsam ada alayım da oraya gidelim. Bak burayı alabiliyorum, burayı da alabiliyorum. Hangisini alalım? Şurayı alalım mı? Keşke şuraya alsaymışım. Biraderim ne çıktı böyle bomboş bir yer çıktı ya. Bakalım bir. Belki bir şey vardır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aha. Şu iskeleti hiç sevmiyorum. Gerçekten bak. Şurada prenses var. Ama prensesi görmeden önce şu lavuğu bir öldürelim. Bu la Oha oğlum adam hasar yemiyor lan. Ama o iki tane oldular bir de. Bu lavuklardan çelik çıkıyor. O çok güzel bir şey. O var ya bak fevkalade bir şey. Arada bir sağ tarafa bakmam gerekiyor arkadaşlar. Kronometre var orada da. Hani şu an maalesef telefondan aldığım için e, webcam'i. Gerçi bak buradan buraya vuramıyorum bak. Aha vurdum mu lan? Vurdum. Harbi vurdum. Vurulabiliyormuş tamam. Aa. E abi ben boş boşuna o kadar uzatıyormuşum madem. Şöyle seri seri atsam ya. Yeni, yeni şeyler keşfediyoruz. Olur olur. Siz biliyormuşsunuz zaten yüksek olasılıkla. İşte ben bilmiyorum. <gasps> Neyse şu prensesle bir konuşmadan önce şu çelikleri bir alalım arkadaşlar. Çelik önemli. Gerçi yanına gitmeme gerek yoktu değil mi? Aynen. Seni gördüğüme sevindim dostum. Benim repliklerimi çalıyor. Benim, benim repliklerimi çalıyor. Dostum benim lan. Benim anam... Ha? Benim adım Ana Banana mı? Bu çölde prenses olmak o kadar zor ki ne? Burada çiçek yetişmiyor. Çiçeksiz prenses mi olur ama? Al kral, çiçekten bol ne var? <laughs> Vallahi bende de çiçekten bol bir şey yoktu yani. Ne verdin bana sen? Ananın heyecan.
<laughs> Ananın heyecanı. Tövbe yarabbim ya. <laughs> Sen bana yardım ettin, ben de sana yardım edeceğim. Et bakalım ne vereceğim bana. Aa hadi canım. Olur. Tamam doku. Hadi görev yapalım madem. İşimiz yok, gücümüz yok değil mi? Bakalım ne istiyordu bu kraliyet kumaşı. Kraliyet kumaşı olması lazım. Şuradan bir girelim. Ee, dokuma tezgahına bakalım. Kraliyet kumaşı. Deri istiyorsun. E tamam, deriden. Derim var mı? Var. Tamam yapalım iki tane madem kraliyet kumaşından. Verelim kadına. Ee, şunlar şu anda bir işime yaramıyor aslında. Koysam güzel olur da. Kraliyet kumaşı. İplik lazım. İ, ipli, ipliğimiz de var. Ha ben ipliğim olmadığı için zaten deri yapamamışım. Ben de diyorum niye bu kadar az deri yaptım. Okey. Tamam. Hatta şuraya bir tane daha tezgah kuralım. Tezgah lan bu. Neyse dur. Şuraya bir tane daha tezgah kuralım arkadaşlar. Ee, dikiş merkezi. Aynen. Ne lazım? E, dalga geçiyor ya. Vallahi dalga geçiyor. Neyse. Şurada... Lan oğlum dur, yanlış yere vurduk. Seni tamir edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Tamam. Şunları bir kıralım arkadaşlar da. Lazım oluyor belli ki. Şuraya bir dokuma tezgahımızı çekelim. Ben şuraya full dediğim gibi sandık yapacağım. Hatta şöyle full bir tane daha sandık yapabilirim. Ondan şuraya koyacağım dokuma tezgahımı ama. Ee, nerede dokuma tezgahım? Tamam şurada. Bunu koyduk. Şuradan da abicim çıkarttık, tamam. Kraliyet kumaşımızı değil de şunları bir yapalım. Derilerimizi yapalım. O sırada ben de ne yapabilirim? Etrafta kömür mömür kasabilirim ya. Altın kasalım. Altınlar lazım oluyor. Ee, çelik, kraliyet çeliği falan yapıyoruz. Oğlum benim balıklarım azalmış lan. <laughs> yetmiş balığım var ama gözüm az gözüktü valla. <laughs> Ee, yeni bir seri çekmeyi planlıyorum arkadaşlar kanalımda. Onlardan da bahsedeyim biraz da. Tomb Raider falan bilgisayarım kaldırırsa eğer Tomb Raider serisine başlamak istiyorum. Ama kaldırmazsa Metro e, iki bin otuz üçte Metro Last Light'ı kaldırır diye düşünüyorum. Onlardan birine de başlayabilirim. Aslında bir seriye başlamaya çalıştım. Cry of Fear'a başlamaya çalışmıştım. Ama İngilizceydi bir. İki, hadi İngilizce olmasını da geçtim. Ee, az çok anlardık herhalde. Hareket ede de bir şey yapar bulurdum önümü yine. Onda problem değil de. Şey sıkıntıydı. Oyun O B S algılamadı arkadaşlar. Oyunu O B S algılamadı maalesef. Eski oyun olduğundan galiba. Çekemedim ondan. Ekran yakalama deyince de O B S'te şimdi ben arada alt taba basıp bakıyorum hani hata oldu mu falan filan diye. Oğlum ben şu gözlüğü çıkarsam mı ya? Gözlüğü çıkartıp çekeyim bir. E, çünkü çok yansıyor arkadaşlar. Hani hata oldu falan. Ondan dolayı çekmedim. E, No Man's Sky'a başladım. No Man's Sky da bana çok sıkıcı geldi ya. Ben oyunu var ya çok büyük umutlarla almıştım. Hani aranızda çok severek oynayan varsa kızmasın. Ama ben aşırı sıkıldım. Benlik bir oyun değilmiş demek ki. Abi ipliklerim hepsini harcadım ben birader.
Ha, almamışım ki daha. Tamam. <laughs> Şuradan kraliyet kumaşımızı yapalım. dört tane değil iki tane lazım. Ee, her şeyi harcamayalım şimdi. Aha. Ne veriyorsun hocam sen? Boşluk gücü. Boşluk gülü pardon. Zehirli mühür. Nükleer yakıt hücresi. Sen bunu nereden buldun amına koyayım? Neyse. Ya şunu alalım madem. İleride ileride lazım olursa diye şöyle atalım kenar bir kenarda bulunsun. Hatta ben mahzen yapabiliyorsam bir daha yapalım. E, tuğlamız eksik. Hemen tuğla yapalım madem. Tuğla yapabiliyoruz değil mi? Tabii canım, yapamaz mıyız? Yarısıyla tuğla yapalım ya. E, şimdi neler yapacağız? Şu farklı görevler veriyor mu? Aynen. Bayağı görev verdi. Sen bana bir daha bu kadar görev verme. <laughs> Kömürleri falan kıralım madem. Ne yapalım? Başka yapacak bir şey yok ki. Oyun ne zaman bitiyor bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada ben de hani ilk defa Forager'ı bitirmeyi oynayacağım. Yanlış hatırlamıyorsam şey falan vardı ama. Hmm, dungeon gibi hani böyle zindana falan girdiğimiz yerler vardı. Olmazsa onlar falan geldiği zaman bitiyordur herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi gece oldu aslında, bir uyusak mı? Sen bana yumurta vereceğim ya. Verdin. Eyvah, ben niye yemek yedim ki şimdi? O sen çıkacaksan madem. Allah Allah. Aa ben level atladım lan, dur. Şuradan becerilerden bir level açalım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, şimdi ne açabilirim ki? Sondaj ne veriyor? Ee, evcil hayvan mı açsam ya? Ya da yenilenme... Yok, yenilenmeye de gerek yok ki benim için şu an. Vallahi ne açacağım bilmiyorum ben ya. Cesaret mi açsak? Cesaret açalım anasını satayım. Çiftçiliğe falan harbi girişelim diye düşünüyorum. Bir bakacağım arkadaşlar. Bir güzel bir adı daha çıkarsa eğer çiftçiliğe girişeceğim. Sadece güzel bir adı arıyorum. Aha etrafta böcek var bayağı. Şu böcekleri toplayalım. Böcekler lazım oluyor ileride biliyorsunuz. Tamam, böcekler toplayalım. Böcekler harbi lazım oluyor. Kraliyet kumaşları falan geç oluyor arkadaşlar bu arada. Kraliyet çeliğinden biliyorum ben de. Yarım saat bekledim olacak diye olmamıştı. Ondan hemen gitmiyorum. Acelesi yok. Kaktüs meyvesi falan toplayalım bayağı. Belki satar. Kârıdır ki. <laughs> Satarız falan bir şeyler yaparız. Ee, problem yok. Topaz aha. Topaz falan çıkmıyor işte diyecektim. Zümrüt çıktı güzel. Bunları ileride satarım belki diye düşünüyordum. Sonra vazgeçtim. İşte böyle kraliyet kumaşı, kraliyet çeliği falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Sonra dedim ki niye satıyorum hani? Satmanın ne manası var? Gayet güzel bir şekilde şey yapabiliyoruz dedim.
Ee, şimdi. Şunları da kıralım. Bak Forager'da var bak, video başlığı düşünürken çok yoruluyorum. Oyunda hiçbir şey yok biraderim, tamam mı? Hani ne koysam anasını satayım diye düşünüyorum. Mesela o kadar tuhaf geliyor ki şu an şu adam. Çelik düşüren adam diye paylaşabilirim. Hocam ha. Şöyle şunları bir öldürelim de. Oradan oraya geçelim. Şunu bir çeliğini alalım. Harbi var ya, feci çelik kastık bu adamlar sayesinde ya. Allah razı olsun bunlardan. Bunlar da olmasa iki gün yüzü göremeyeceğiz anasını satayım. Hocam böcekler. Ben var ya sizi çok bekledim. Ondan dolayı hepinizi toplamam lazım. Sen şuradaymışsın. Ben diyorum nereye gitti bu? Acaba çıktı mı? Ee, kraliyet kumaşlarımızdan bir tane bari olsa çıkmıştır diye düşünüyorum. Aa, tam çıkıyor. Yeni yeni çıkıyor. Güzel. Aha şurada şu elemanı öldürelim arkadaşlar. Güzel deri falan veriyor bunlar. Sakin. Brrr. Sakin ol. Tamam. Öldürdük onu da, güzel. Buradan demir kasalım. Demirimiz ne kadar olmuş? yüz yetmiş demir cevherimiz olmuş. Gayet iyi, gayet iyi. Perfect. Bayağı iyi. Ee, çanta manta nasıl yapılıyor? Bir onlara da bakayım da belki çantamızı falan geliştiririz. Ben video dışlarında dediğim gibi altın falan kasacağım. Hani şu sıralar çok boş vaktim yoktu arkadaşlar. Ondan dolayı oyunlara falan giremedim. Hani Minecraft'a falan olsun, Forager'a falan olsun çok nadir gir. Hatta hey, Forager'a hiç giremedim. Minecraft'a yine girdim. En çok Minecraft izleniyor diye hani Minecraft'ta uğraşmaya çalışıyorum arkadaşlar biraz ama ee, şunu yapalım bu arada bak ya. Altın kafatası yayı diye bir şey yapabiliyormuşuz. Yapalım. Ama Forager'a bayağıdır giremedim. Ondan hiç altın falan kasamadım. Olmazsa altın kasalım. Altınları biz çevirelim, tamam mı? Bayağı altınımız, oğlum bayağı altınımız olmuş lan bizim. Tamam. Hatta pazarda mazarda bir şey satabiliyorsak satalım arkadaşlar da. Gereksiz ne var? Gereksiz pek bir şey yok aslında. Yıldız parçacığını satmıyorum ileride işimize yarar diye. Ee, çelikler satılabilir maksimum. Şunu satalım, bu işimize yaramaz. Aslında var ya yatak. Yatağın yapımı nasıl yapılıyor ya? Bir bakayım bir. Şimdi. Ha tamam, aynı hesabı denk geliyor, doğru. Acaba dolandırabilir miyiz diye düşündüm de dolandıramıyormuşuz. <laughs> Of ya, oyun bir sen mi zekisin lan dedi bildim bana böyle. Hocam sen bana vuruyorsun, ayıp ediyorsun ama ben. Sen niye bana vurdun ki? Aha. İş, geri, tuhaf bir şekilde kalbim arttı arkadaşlar. Şu an hiçbir şey anlayamadım. Demek kalbim artmış mı benim? Dört kalbim yok değil mi? Değil mi? Değil mi? Aa aslında var ya bak, buraya çiftlik yapabiliriz. Aynen, buraya çiftlik yapabiliriz. Bakayım kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Çiftlik nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ama deneriz de hocam, seni kırabilir miyim? Vallahi sinir oluyorum şu arka taraflarına iyi iyi şey yapanlara, yetişenlere. <sighs> Şunu kıramıyorum ya şu an, var ya çıldıracağım.
Kafayı yiyeceğim şu an. Neyse. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım? Şuraya şey yapabiliriz. Ee, dediğim gibi. Küçük bir tarlamsı mekan yapabiliriz ama şunu kırınca güzel ganimetler çıkıyor diye biliyorum ya. Aynen. Doğru biliyormuşum. Güzel çıktı. Bunları bulursak etrafta. Sen de olacak mı bugün hocam? Vallahi şu kadının görevini yapayım bir ya. Sandık mandık verecekse açalım hemen sandığı da. Güzel özellik çıkabilir falan. Çok fena özellikler çıkmıyor arkadaşlar. Gayet tatlı özellikler çıkıyor bu arada. Yemin olsun kafam terledi ya. Bak. Kulaklık ee, çok terletiyor arkadaşlar. Kulaklık. Şu kulaklık var ya. Şuralar te-, feci terletiyor. Bir de demin de video çektim ben. Bir de üst, üstünü üstlük sweatshirtliyim şu an. Hani kardeşim deli mi becer niye sweatshirtlesin dersen üşüdüm. Ondan sweatshirt giydim. Ama şu anda yanıyorum. Enteresanım yani. Şahane. Perfecto. Al bakalım dostum. Aha çok güzel lan sandık verdi harbi. Tamam tamam efsane. Açalım şunu arkadaşlar. Ne verdin? Pembe kurdele. Hayvanlar yüz yirmi beş daha fazla kaynak bırakır ve... Oo çok iyi. Çok güzel bu arada. Felaket güzel özellik. Ben feci beğendim. Şimdi fıskiye mıskiye yapabiliyorduk değil mi? Ben hiç yapmadım arkadaşlar. Şey yapmadım yani. Ee, çiftlik yapmadım. Hatta belki bununla bile yapmıyor olabiliriz çiftliği, bilmiyorum ama deneyeceğiz ya. Aha suladık. Tamam. Bir şey ekebiliyor muyum? Mesela biber eksem. Bakayım bir. Ekemiyorum galiba. Tohum mu lazım? Tohum bulabiliyor muyum? Kraken'in gözü diye bir şey geldi. Alalım mı? Belki işimize yarar arkadaşlar ileride. Yanımızda bulunsun. Böyle enteresan şeyler gördüm alıyorum. Ben de olmayan şeyler olduğu zaman tak hiç acımadan hemen envantere katıyorum. Tamam. Yayımızı da yaptık. Bak bu video yine boş geçmedi. İyi kötü bir şeyler yaptık da. Bende şey yok ya. Narenciye var bir. Şunu alalım. Belki bunları falan ekebiliyoruzdur diye diyorum da. Ekmesini internetten bakabilirim aslında ya arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Aslında var ya şu fıskiyeleri görünce canım var ya bir Stardew Valley çekti birader. Oha tek attım lan. E çok iyiymişsin sen. Abi bu felaketiymiş. Bu tek atıyor lan.
Çok güçlü. Felaket güçlü. Ben beni açtı şu an. Beni şu an feci açtı. Gerçekten efsane ötesi bir şey. Ee, şimdi ben bunları nasıl ekiyorum ya? Değirmen yapmam lazım galiba, değil mi? Aynen. Değirmeni şuraya yapalım madem bir. Bir dakika. Değirmene girelim arkadaşlar. Aa, aynen. Biber tohumu yapalım. Tohum işlerine girişelim madem. Aa, hayır ya. Nereye gidiyorsun? Of ya. Osurarak tohum verdi. O da güzel. <laughs> Ha, çok iyi ya. Kuru başlıyor, yaş oluyor. Tamam. Gayet hoş. Dört tane daha ver. Sizler ekebiliyor muyum? Aa, harbi ektim lan. Ekinleri sulamanın bir yolunu bulursam çok daha hızlı büyür. Ee, bu sulamıyor mu zaten şu an? Aa, sulamıyor herhalde arkadaşlar, bilmiyorum. Okla şunları kırmak daha keyif veriyor bana bu ara. Sizi bilmiyorum ama. Ben var ya, burayı full ekeyim arkadaşlar. Ne ekebiliriz başka? Tuzak yemi ne lan? Aa! Bununla tuzak yemi mi yapabiliyoruz? Yapalım. Bir tane yapalım madem. Ekelim, onu da ekelim arkadaşlar. Bu özel ekiliyor mu bilmiyorum bu ara hiç. Ee, ilk defa Forager'da zaten çiftlik yapıyorum. Tarla yapıyorum daha doğrusu. Ondan emin değilim. Beraber bakacağız. <laughs> Bakalım bir. Hayvanlar kendine çek. Hayvanları kendine çeker. Ha tamam. Hayvan şey de yapabiliyoruz o zaman. Benim var ya bak, bunları biraz araştırmam lazım aslında. Sonraki bölüm full çiftliğe girişebiliriz. Küçük bir tarla yaparım. İçine tavuk mavuk alırız. Bu ara büyüyorlar lan. Ne haber? Ha, inek, inek. Oğlum inek sakin ol lan. Vallahi çok iyi ya. Tamam. Şu tuğla olsun arkadaşlar. Tuğlalarda bayağı şey yapıyoruz, yapıyoruz yani. Ee, şunlar şu ver, ne veriyordu bana? Abi biberler oldu lan şaka gibi. E, çok iyi. Biberim oldu. Her seferinde dört tane daha fazla şey yapabiliyorum arkadaşlar. Demek ki onu öğrenmiş oldum şimdi. Bir daha bir fıskiye ekelim. Şuradan hemen. Çiftlik kısmından fıskiye diyelim. Şöyle ekelim şuraya.
Şu fide şey tohumları alalım. Şuralara ekelim. Hızlı büyüyorlar bu ara. Sandığımdan bayağı hızlı büyüyorlar hatta. Şöyle şunları ekelim. Ee, yemiş tohum ekebiliriz aslında arkadaşlar. Yemişler lazım. Dalyan yapıyoruz biliyorsunuz. Dalyanlarla daha fazla kum ve balık tutabiliriz. Abi kum ve balık tutmak. Kelimeye bak. Garbın afakına sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var diyesim geldi. Bir an böyle bağıra bağıra İstiklal Marşı okuyasım geldi lan. Aha. Araç çubuğunu ekleyelim seni. Tamam. Yemişleri de ekledik arkadaşlar. <laughs> Yemişler çok tatlı ha. Tavukçum. Tamam, tavuk iki, iki tane verdi. Aman yarabbi. E çok iyi arkadaşlar, yirminci dakikaya giriyoruz aslında. Bir iki üç dakika daha çeksek sonra bitirsek kafi. Şuraya bir tane daha tarla yapalım. Oraya da bir yemiş ekelim. E, full yemiş ekelim madem şimdi. Bir tane daha değirmen yapayım şöyle hayvan gibi. E, şuraya da hemen dediğim gibi şey yapalım. Aslında bir tane daha bizim boş bir arsa bulursak tamam mı? Oraya da maden ocağı dikeriz. Fevkalade dehşet gelişiriz bak. Tadından yenmez. Çok güzel. Çok güzel diyorum. Harbi diyorum. Hatta biberlerim oldu bile. Abi biberler çok hızlı oluyor ya. Tamam. Ee, ben full biber ekeceğim bu ara. Şimdilik. Niye bilmiyorum. Biber çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Hani ondan. Sırf ondan yani. Başka hiçbir şeyden değil. Hatta şeyler de büyüdü lan. Vallahi hızlı büyüyorlarmış bayağı ya. Enteresan. Şaşırt, şaşırttı beni. Bu biber miydi? Aynen bu biberdi arkadaşlar. Şöyle biberleri ekelim. Bir daha versin. Verdi bir tane daha. Okey. Şunu da versin de hemen gidip ekeyim. Hiç uğraşmayayım. Bu sefer bayağı çıktı ama. Bu sefer bayağı bayağı çıktı. Sen değil de bende bir biber vardı sanki. Aynen. Ee, şöyle yapalım. Aa bak şunlar da büyüdü. Benim bayağı hoşuma gitti bu iş ya. <laughs> Aklıma yattı yani şu an. <laughs> Şöyle ekelim. Keyifli oyun ya. Vallahi bak ne olursa olsun bayağı keyifli oyun. Bu arada bunların efekti yok galiba.
Ya da var, ben bilmiyorum. Olabilir. Arkadaşlar yirmi bir dakika olmuş. yirmi ikinci dakikaya giriyoruz. Ee, video olmazsa burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gelişmekte olan bir kanalım. Hani benim de hedeflerim var. Ben de gelişmek istiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı diyorum. Ee, bir de bunlar aslında büyüdü. Bak bunları bir de alabiliriz. Ee, beğenmediğiniz yerler varsa dislike atıp yorumlarda be-, belirtebilirsiniz. Neden be-, beğenmediniz? Bir hatam varsa belirtebilirsiniz. Hani sonuç olarak yeni bir kanalım. Hatalarım elbet olacaktır. Kendimi düzeltmeye çalışırım eğer düzeltebileceğim bir şeyse. Öyle arkadaşlar yani hani şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, bir tuşlara bakayım da karıştırırım sonra. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.